Koray Güzey.
Merhaba sevgili. Yüreğimde sana dair kelimeler üşüyor. Kırgın mıyım, üzgün mü? Ben de bilmiyorum. Bazen aşırı mutlu oluyor ya insan. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı. Belki de öyle bir anımdayım. Sana bunu hüzünlü bir geceden, yüreğime umut tohumları ekerek. Bize dair yazıyorum. Ben umutlarımdan asla vazgeçmedim. Umut varsa seven insan için mesafe hiç önemli değil. Benim için her yeni bir gün sen, her yeni güne senle uyanırken. Sen de gitmeler kolay, ben de bitmezler zorken. Sensiz bir Eylül'e alışamadım. Senden sonra sıkma canını, unutursun. Zamanla alışırsın. Sözleri beynimde oluyor. Biliyor musun? En çok da yüreğime dokunan bu. Oysa sen bir adres değildin. Ve ben elimde bir not, kimseye seni sormuyordum. Acaba unutursun dedikleri, ciğerime kadar batan sancıların mı? Veya gözlerimi kapattığım an kanter içinde sana uyanışlarım mı? Hadi ben bunlara zamanla alıştım. Ya Allah aşkına, ruhsuz, umutsuz, duygusuz yaşar mı bir insan? Ben gülüşlerim yok diyorum. Onlar bana unutursun diyorlar.
Koray Güzey.